Arkadaşlar merhaba. Bugün size tamamen doğaçlama keşfetmiş oldum. Ee, aslında yapımı çok basit. Ee, fırında patates diyebiliriz veya fırında söğüş diyebiliriz, bilmiyorum. Ee, bir tarif vermek istiyorum. Malzemelerimiz: bir tane büyük boy soğan. Bakın dikine dikine kestim. Yuvarlak yuvarlak halka olacak şekilde. Bir baş sarımsak. Hepsini ayıkladım. Ee, kaşar ihtiyacımız var. beş tane küçük boy, küçük ortaya yakın patatesi soydum ve yine dikine dikine dilimledim. Bir kabın içerisine aldığım patateslerimi yağladım. Şimdi gördüğünüz gibi bir kaşık kırmızı toz biberimi koydum ve şimdi güzelce bunu karıştıracağım. Gördüğünüz gibi patatesimiz güzel bir renk aldı. Şimdi tepsiye dizelim. Patateslerimizi dizdik. Şimdi sıra sıra soğanımızı da bu şekilde halka halka koyuyoruz. Aralara sarımsak serpiştirelim. Gördüğünüz gibi leziz gözüküyor. Şimdi bunu fırına süreceğiz. Fırına veriyoruz. Fırınımızın yanmaması için sadece üstünü açıyoruz bir süre, sonra altını açacağız. Şu güzelliği görüyor musunuz? Leziz gözüküyor. Şimdi servise hazır. Bir spatula yardımıyla servis edip yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.